Merhaba arkadaşlar. Bir video atmıştık e, robot için. Bosch'un yeni ürettiği bir robot. Şimdi tekrardan bir video atıyorum. İnterneti bağlatmak biraz sorun oldu. Size uygulamayı tekrar gösteriyorum. Bosch'un Home Connect uygulamasına giriyoruz. Zaten kurulumu anlatmıştım. Burada ayarlara girin arkadaşlar. Ben ismini Eleni koydum. Siz de koyabilirsiniz. Bakın <clears throat> burada dil var. İngilizceden Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Buradaki ses sadece
Buradayım.
bu ses. Başka bir ses değil. Rahatsız etme modları burada zaten. Kendi başına zaten haritalama yapıyor. Kesinlikle müdahale etmeyin. Ayrıca tuvalet banyonuzu kapatın. Oraya sokmayın. Biz sokmadık. Temizlik yaptıktan sonra buraya eve döndüğünüz zaman geri dönüyor. Boşalt dedim mi?
Toz haznesini boşaltmaya birazdan başlayacağım.
Boşaltıyor. Çok güçlü bir makine, sesini kısamadık. Yazılım güncellemesi yapamıyoruz demişsiniz. Yazılım güncellemesi yapmak için öncelikle cihazın şarjı olması lazım. En düşük yüzde yirmi galiba. Şimdi haritalamayı kendi yaptıktan sonra burada oda, odalar oluşturuyor. Ben gönderiyorum bir odaya şimdi.
Süpürmeye başlıyorum.